Gemiye gittiler amına.
Yapma. Gemi sende. Gemiye git. Kaçmasan alırdın onu. Nerede lan o? Gir gir üzerine.
Lan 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 lan. Top tutacaktı. İşte çıktı. Top tutmadı amına koyayım.
Sen orada kalacaktın. Adam iner ya. Bombayı kuruyordu gemiye çık. Bak ne dedim sana. Pat düşerse güzel olur. Yapma.
İşte çıktı.
User entered your channel.
Top tutmadı amına. Amına koyayım. Ya abi alt tap yapayım diyeceğim şimdi.
Sen başta orada kaçmayacaktın.
Ya orada top tutayım dalim dedim. Saatlik attı. Sikim.
Yusuf sen evde misin?
He abi evdeyim ya.
Yoksa internette mi oynuyorsun?
Yok ya eve aldık ya abi. Aldık eve 3.5'a bir tane.
Evi yapmışız.
Ya internet saati kaç para olmuş biliyor musun abi? Şöyle 4 lira.
Ne kadar? Allah Allah. Dünya kadar para. 5-6 saat takılsan 20-30 milyondan çıkamaz.
O arkadaki adamın
Yazık, günah.
adamlar basadan çıkmıyor ya.
You were moved.
Fırat'ı biliyor musun? Fırat. Artı Oturuyor 70-80 lira masa mı?
Hı, hı.
Oha.
O mu veriyor?
He. O
Versin ya. Ferhat çok şey ya.
Kalbasa ya.
ya ben de ondan konuşmuyorum. Tam da pişçi ya.
Ferhat gereksiz gereksiz.
Gereksiz eleman. Abi
Aynen. İş çakal kaçtı.
bak sana ne dedim?
Bazen çakallık yapıyor.
He,
O zamanlar çakallık yapıyor.
abi piç. Fırat var ya gitti Aziz'in hesabını boşalttı. Prezidenti.
Ne gerek var? Ha.
Abi bu bizim TS'deki Aziz hesabını boşalttı.
Ne gerek var yani?
Bilmiyorum.
Kaizen senin mi Aziz?
Aynen.
E sen ekip yabancıyla geliyorsun.
Sırf ne biliyor musun? Bak I'm Perfect'ten çıkmış. Ondan ha. Klan vardı. O klandan çıkmış şey boşalttı.
Aziz'in haberi yok daha o gün. Değil mi?
Ha, Çeto oçu işte. Çeto da oçu ha.
FETÖ'yü sorma.
Çeto hesap falan atma Yusuf.
Yok ben atmıyorum. Ben atmam.
Hangisi?
Tanımazsın ya. O bilmiyorum. Yok da şimdi.
Tüm çara giriyor amına.
Çarları yok.
Bu hangi Çetin mi?
O oyundaki ismi ne?
Yok yok.
Bu Serhat'la takılan.
Çağatay, Çağatay mı? Çağatay mı?
Ha Çağatay.
Bir reis yabancı mı?
Yok yok. Ya bu donuyor adam ya. Altı altı.
Lan kafayı da
2.
Geri de basacak ha.
Aynen.
Yani.
Ben çarımın şifresini bile bilmiyorum. Bilal.
Ben senin kardeşin bir ara geldi.
O oynuyordu ya. Değil mi?
Yani dedim Biyamin abi çağırırsın tesis. Dedi tamam.
O oynuyordu zaten. Çağırdı diye geldim. O da oynamıyordu.
Ya Biyamin abi.
50 saniye.
Ha.
Vanlı mıydın neydin sen ya?
Evet.
Vanlıydın değil mi ya?
Aynen İzmir'deyim.
İzmir'de. Ben o
Aynen.
Kart.
bayramda oradaydım.
Ben Van'daydım zaten de buraya iş yerimi buraya getirdim.
Saniye. Kur abi ben alayım onu.
Biz yapsat yapıyoruz inşaat işi. Bir de oto kiralama işi.
Bir dakika abi basma.
Ertuğrul abi.
Mesafeli. Sosyal mesafe yapalım.
<laughs> Niye basmıyor?
Basacak. Basmaya da bilir. Hiç çektim abi.
Orospu çocuk.
Ben dedim bunlar
Alamadım.
alamayacak. Amına koyayım sen fişlesen de oynayamazsın. Ya bu oyunda çok karaktersiz var ha. Ben dedim
Savaşa atak.
Ha.
Ben bunlara bir sürpriz yapacağım.
yok yok.
<laughs> At savaş atsan ama bunlar çıkar bence ha.
He. Yamin abi.
Bunlara çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Tak fişi bitti şey.
Atayım mı hesabı dur. Nereye gelecek abi Yamin abi. Sakin.
Ne diyor ne diyor?
Oğlum atma o zaman.
<laughs> Baba ne diyor? Bug'dan girdi kusura bakma.
Gelecek misin sen?
Oğlum ben çarda da var. İntihar yok bir de kurşun yok. <clears throat> Her şey var.
Bak bende tamam oynarsın yine gel KP'li yok mu?
Yok. Ben kendi çarımla gelirim o zaman.
Tamam başvurursun.
Tamam.
Başvur eski gibi günlerimize atar. Odayı da görüşür mü?
He. Her gün arıyor seni.
Bas.
Dur gir ha.
Ne? Bilir mi?
Başlayınca Ertuğrul abi sen de gir. Orospu çocuklarına.
Tamam. Çekerler. Gerek yok. Ha gel. Hazır hazır. Ya bunlar o.
Bütün el çatı çıksanıza bütün el.
Bunlar türeme çocukları.
Kudursun orospu evlatları. Bütün el çatı yapak da kudursun. Oç.
Şöyle bir.
Ben ilerliyorum, korusanıza.
Tamam git. Böyle ne yaptı lan lan? Daha yapsak alırız ha. Yapak mı abi?
Dok ya çık çatı.
Bir iki el alak da sonra çatı yapak bence Aziz.
Kudurtmak amaçlı diyorum ya.
Hadi.
Şimdi Ertuğrul abi yapıştırır iki tane.
Taraftan da çıkacak tabii. Ya aşağıda red attı. Tek tek. Helal.
Amına koyarım böyle.
Ertuğrul abi sana biri geldi, onu aldım ama. <laughs> Ben de son anda sıktım ama. Ne yapıyorsun? Red at. Bası bası. Ha.
Bir tane daha var attım. Çıktı o da.
Yardım et.
Ertuğrul abi önde önde. Orada. Orada orada. Gel.
Fiş çeken ha. Aa gitti.
Büyük at Aziz.
Ay amına koyayım.
Ne yapıyor?
Bir dakika BC lan.
Bünyamin düştü mü?
Ya gitmedi.
Bu yerin yok var ya orospu çocuğa.
Girecek dedin içeri. Ben girdim.
Amına oyun dondu ya.
Aziz.
Ha.
Ben sonra sana player'ımı atayım.
At. Ya da Alpemix atayım yap gidelim.
Alpemix TM1 yok mu?
Var.
Tam TM1. Bana bak.
Gel ilerle. Gel buraya gel.
Tüpte biri.
Aa bana geldi.
Amına koyayım, o ne aradı lan burada?
Nasıl yani?
Gelecek yanına Aziz.
Adamlar taşak geçer gibi oynuyor amına.
Şahin'i niye takmadın sen, ayıptır sonra.
Neyi?
Şahin Şahin.
Azap daha iyi değil mi?
Evet.
Yusuf fişlersin değil mi evde?
Ayıp ettin. Derim ben.
Sonra 5'e 5'te fişlersin.
Bizim sağ 4.
Hadi yukarı çıkartma ya. Yani ne sıkıyor bu amına?
Ama ben adamımı alıyorum, beni görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, yürüyorsun.
Anlatmaya gerek. Çatıyı vermeyin oradan basınca ya. Alırlarsa alırlar oyunu.
Ha benim 4 GB ekran kartı da sağlam ha. Sıkıyor ha. Ekran kartının fiyatı kaç para biliyor musun Aziz?
Sol.
Yusuf içeri sokmuyorsun. Basacağız artık abi.
Helal lan.
Bu kadar.
Benden. Valla AMD. AMD 560.
Basa girdi, basa girdi.
Benim masam.
Tabak.
Orada ileride.
Dedim <laughs> belki direkt kafa atar, atma.
Bak 16 GB RAM alacağım.
Abi yarılma diye bas.
Bak Ali abi bende hard diski yok, düşün artık. Hard diski olsa var ya. Adamlar hile eder artık bana. Sana onu diyeyim artık. Arasam var ya 10 numara olur.
Bizim sağ 4.
Çatı çıkarma, çatı çıkarma.
İçeri girecek abi. Basmayaydınız ya. Ananı sikeyim var ya.
Ay heyecan yaptım.
5-5'e getir de Yusuf fişlesin. Fişle ha Yusuf.
Tamam.
<laughs> Lan var ya.
Seri fişle, adamdan önce fişle ama.
Modem benim yanımda bunu.
<laughs>
Modem her zaman yanımda tutuyor. Sorun olmaz.
Çatı 1 2.
Lan düzde canı yok ya. Sikim.
Çatı 2.
Çatı. Babası biri. Mal AFK.
İşte dost ya.
Ananı sikeyim.
Oha.
Aga ben bunların anasını sik. Bu aptallarla ayarlamayın.
Ben Aziz ne dedim sana? Aziz.
<laughs> Aziz.
Bütün evlatları.
Ev yazın çıkın ya. Oyuncu musunuz diye. Video alıyor muydun abi? Ev yaz çık amına. 50 verdik amına.
Bu ne oğlum, bilgisayar yine dondu ya.
Aziz ben sana bir player yapayım. Ne demesin nasıl? Yamin abi gelen değil mi? Başvur abi seni de alalım.
Gelirim.
Tamam.
Ki
Aziz terbi bırak bana.
Kanka açacağım da yine bilgisayar dondu.
Of, senin masada bir sıkıntı var. Onu bir yap. Donma şeyini. Neyden kaynaklanıyor bir bak. Araştır. Belki de olurdu, ben yaptım ama.
Hangi renk player?
Abi var ya.
Bana sıktı da sıkıyor Aziz. Vallahi diyorum. Oo test.
Aslı.
Benim gibi var ya. TS'de kim var biliyor musun altta?
Yusuf atla.
Hakan Paşa 76.
Kaç yürüyüş?
Ne yanlış Aziz?
Yusuf bağlanacak mı?
Ne yanlış?
1 Nix 35 amına koyayım. Nesi yanlış?
Ha, bağlanıyor.
Oyuna girdim.
Bak senin biraz peki ya dolar küçük büyük.
Nasıl küçük? Ben girdim oyuna.
Tamam. Şu an oyunu alta
Aldım.
yap.
Oyundan çıkmam lazım player olması için. Değil mi?
He çıkaracağım. Bekle. Ben onu ayarlayayım.
Çıktım amına. Çıktım. E yap.
Benim masada. O burayı. Sana bir TS şey yapacağım Aziz de oraya gelirsin.
İçin lan. Hadi Yusuf. Yusuf.
Ha dur sana
Hadi.
TS gireceğim iki tane. TS.
Lisede ne yapacağım oğlum?
Hayır orada o odaya yükledim.
Yaklaş. Yaklaş, kameraya yaklaş bakayım. Puh, senin ananı avradını sikeyim. Amına koyduğumun teröristi seni. Amına koyduğumun pezevengi seni. Senin karını sikerim. Karını amına koyduğumun çocuğu. Ölü numarası yapma. Ananı avradını sikerim. Amına kırılmamış ceket atarım. İbine. İblis oğlu iblis seni.
You were moved.
Arar bulurum seni sarı.
Hey, wake up.
Efendim abi.